Şerefsizler. Bizden izin almadan bu hadsizliği kim yapmış?
Demek dört gözle Polat abinin dünyasını değiştirmesini bekliyorlar.
Kardeşim, Abdülhey.
Mirasçının bile bir şerefi var. Yaz bir kenara. Kullanırsın bir yerde.
Tamam.
Şurup, verme gazı şuna. Herkes ziyaretime geldi, sen gelmedin Erhan.
Abdül her zaman için yerini, mevkini bil. Ben senden kıdemliyim. Ama bak, büyüklük gereği alınganlık da göstermiyorum. Şurup sen mekanı gezdir senarist arkadaşa.
Gel. Şu an gördüğüm bu ofis çok değişmiş. Önceden bunların hiçbirisi yoktu.
Yine ne iş çeviriyorsun Erhan? Senarist menarist.
Polat abiye olan borcumu ödeyeceğim. Senin de çok birikmişin vardı, onu da ben üstlendim.
Yine fırıldaklar çeviriyorsun Erhan.
Bu defaki film fırıldak. Hadi yine yaşadın. Sayemde sen de meşhur olacaksın. Gel. Nasıl?
Beni çıkar. Ben layık değilim buraya.
Onun için küçük koydum seni, rahat ol. Cahit'in yerine de bir tavşan koyacağım ama abinin yanına yakışmaz.
Baba dediğim gibi çok değişmiş.
Eyvallah.
Abi, bana fotoğrafını gösterdiğin mekan burası değil.
Sormadan bir eşeklik etmişler koçum. Eski haline çeviririz, merak etme.
Peki.
Erhan, anlıyorum seni. Abi için bir şeyler yapmak istiyorsun. Ama ben abinin intikamını alacağım, merak etme. Döndüm. İhtiyarlarla çalışıyorum. Sen benim yanımda olursan daha güçlü oluruz.
Abdülhey, emperyalizmle mücadele sadece silahla olmaz. Bir de kültür ayağı var. Sinema, müzik, sanat. Bunlar önemli şeyler.
Çok iyi düşünmüşsünüz de abiyi kim oynatacaksınız?
Arıyoruz.
20 kilo versem, 10 yılda gençleşsem benden alası olmaz. Ya ama o zaman beni kim oynayacak?
Sen rahat ol Erhan. Ben seni çözdüm. 2 kilo et, bir kırmızı gül, bir de yeniçeri bıyığıyla oynarım seni.